Merhabalar, ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack'ın federalizm ve özerkliğe dair açıklamaları Suriye'de geniş bir yankı uyandırdı ve hala o açıklamalara tepki yağmaya devam ediyor. Kuzey ve Doğu Suriye'deki 35 siyasi parti ve oluşum ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack'ın açıklamalarına ortak bir tepki gösterdi ve Barrack'ın açıklamaları görüşleri bir araya getirmedeki arabulucu rolüne uygun düşmüyor deniliyor. Yani neredeyse Kuzey ve Doğu Suriye cephesinde Thomas Barrack istenmeyen bir kişi olarak ilan edilecek ve ayrıca ABD Dışişleri Bakanlığı da bir açıklama yaptı. Şimdi ABD Dışişleri Bakanlığı Rûdaw'a yaptığı özel açıklamada SDG'nin Suriye ordusuna entegrasyonuna ilişkin görüşmelerin aktif olarak devam ettiğini bildiriyor. Ve ABD'nin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü açıklamalarının devamında da şunları kaydediyor. Irak'a ilişkin olarak ABD'nin güçlü ve dirençli bir Kürdistan bölgesine desteği Irak politikamızın önemli bir unsuru olmayı sürdürmektedir. Oradaki politikamızda bir değişiklik yoktur. Suriye ile ilgili olarak Büyükelçi Barrack ve bu yönetim net bir şekilde ifade etmiştir: Suriye için ileriye giden yol birlikten ve ülkeyi tarihsel olarak parçalayan uzun süredir devam eden bölünmeleri çözmekten geçmektedir. Ve Büyükelçi ayrıca çeşitli röportajlarda ABD'nin barış, refah ve istikrarla ilgilendiğini ve tüm devletlerin, hükümetlerin kendi açılarından refaha kavuşabilmelerini istediğini ve ABD'nin bunu nasıl yapacaklarını dikte etmediğini söylemiştir. Ve SDG'nin Suriye hükümetine entegrasyonuna ilişkin tartışmalar devam etmektedir ve aktiftir. Bekleyen sorunları çözmenin en iyi yolu olarak bu tartışmaların devamını destekliyoruz. Başkan Donald Trump'ın Suriye vizyonunu uygulamaya odaklanmış durumdayız ve Bakan Rubio'nun da söylediği gibi Suriye hükümetine hem Suriye içinde hem de Suriye'nin komşularıyla ilişkilerinde barış ve istikrarı teşvik etme şansı tanımaya odaklandık diyor ABD'nin Dışişleri Bakanlığı sözcüsü yapmış olduğu açıklamada. Burada bir itiraf var. Yani ifade etmek gerekiyor ki Irak'a ilişkin politikamızda herhangi bir değişiklik yoktur diyor ABD'nin Dışişleri Bakanlığı sözcüsü ama Suriye ile ilgili konuşurken yani aslında Irak'tan dem vurduğunda yani Suriye politikasında ABD'nin bir değişkenlik gösterdiğini itiraf ediyor. Şimdi SDG'nin Suriye ordusuna entegrasyonuna dair kararımız aynı noktadadır ve bu tartışmalar hala devam etmektedir. Ve biz bu tartışmaları yani bu süreci destekliyoruz diyor ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü de Thomas Barrack'ın açıklamalarından sonra. Ve SDG de ABD'nin bu tutumuna Şam hükümetinin ayrıca yani tutumuna da tepki gösteriyor. Direkt ABD'ye yönelik sert bir açıklama ya da herhangi bir açıklama gelmedi şu an SDG'den ama mesela Foza Yusuf yeni bir açıklama yaptı ve Suriye geçici hükümeti 10 Mart anlaşmasının maddelerine bağlı kalmıyor. Halkımızın iradesi anayasa, meclis, savunma ve devletin kurumlarında temsil edilmediği sürece anlaşma olmayacaktır ve haklarımızdan taviz vermeyeceğiz diyor PYD'den Foza Yusuf. Ayrıca Salih Müslim de yapmış olduğu açıklamada gerginliği arttırmak istemiyoruz ama Afrin'de işgal devam ediyor ve yani bu saldırılar hala sürüyor. Halkımız topraklarına geri dönmek istiyor. Yani bu sorunlar daha çözülmeden başka meselelerde yani gerginliği arttıracak taraf biz olmayacağız diyor Salih Müslim de yapmış olduğu açıklamada. Ayrıca Reuters'ta ki daha doğrusu Batı medyası da Avrupa medyası da Ahmet Şara ile ilgili daha önce görülmemiş şekilde haberler yazmaya başladı. Sanırım ABD'nin yani keskin politika değişikliğiyle beraber Batı medyası da ABD medyası da bir şekilde yani buna ayak uyduruyor. Şimdi Reuters geçmiş olduğu haberde diyor ki Reuters, Birleşmiş Milletler'in son raporuna göre Ahmet Şara liderliğindeki Suriye hükümeti ile El-Kaide arasında şu anda herhangi bir bağ bulunmadı. Bu durum ABD destekli Birleşmiş Milletler yaptırımların hafifletilmesinin önünü açabilir. Ancak Rusya ve Çin temkinli kalmayı sürdürüyor. Olası bir ABD öncülüğündeki Birleşmiş Milletler karar tasarısı öncesinde Suriye'deki yabancı savaşçılar konusunda endişeliler diyor Reuters'ta geçmiş olduğu haberde. Bu yabancı savaşçılar meselesinde ABD de bilindiği üzere aman aman asla olmaz diyordu ama onlar da bu endişelerini bir şekilde Suriye hükümeti tarafından giderildiğini de açıklamışlardı. Çin ve Rusya'nın yani biraz daha böyle temkinli kalmasının nedeni aslında Esad rejiminin Suriye'de devrilmesiyle diyebiliriz. Bugün önemli bir gün de ayrıca çok çok önemli bir gün. Suriye ile paralel olarak memleketimizin gündeminde de silah bırakma süreci var. Bugün aralarında üst düzey yöneticilerden Bese Hozat'ın da bulunduğu 30 PKK'li silah bıraktı.
Ve silahlarını yani önceden hazırlanmış bir işte bu yani bir demir olan bir kuyunun içine koydular. İşte burada silahlar yakıldı, ateşe verildi yani. Ve bu yani tarihi an çok konuşuldu. Şu anda tüm medya kuruluşları bas bas bu görüntüleri servis ediyor. Pervin Buldan bu görüntüler yani bu sahne gerçekleşmeden önce rahat uyu yoldaş sırrı, bugün silahlar teslim edilecek. Artık gençlerin ölmediği, annelerin ağlamadığı bir gelecek var önümüzde. Barış sana armağan olsun dedi. Şimdi Pervin Buldan'ın bu çıkışının ardından yani bu yaklaşık 1-2 saat sonra Süleymaniye'de silah bırakma töreni başladı ve son buldu. Ardından ilk açıklama Devlet Bahçeli'den geldi. Devlet Bahçeli yapmış olduğu açıklamada PKK'nın kurucu önderliği sözünü tutmuş, taahhüdünün ardında durmuş, küresel ve bölgesel tehditleri zamanında görmüştür. Bunun yanında DEM Parti sağduyulu ve sorumlu bir siyaset çizgisini koruyarak terörsüz Türkiye hedefine samimiyetle bağlı kalmıştır ifadelerini kullandı. Hemen bu açıklamaların akabininde Bahçeli silah bırakma yani töreninin ardından bu ifadeleri de kullandıktan sonra Pervin Buldan'ı arayarak teşekkür etti. Pervin Buldan da sürece ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arayarak teşekkür etti. Daha sonra AK Parti sözcüsü Ömer Çelik açıklamalarda bulundu ve terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması için kritik eşik geçirmiştir. PKK'nın feshi ve silahların yakılması, teslim edilmesi kısa zaman içinde tamamlanmalıdır diyor. Ve 3 ana kategoride silahsızlanmanın ve feshin söz konusu olması var. Bu 3 kategori zaten Irak'taki işte PKK, Suriye'deki SDG, PYD, İran'daki PJAK yapılanması, bir de illegalite düzeyindeki Türkiye'de, Avrupa'da, başka yerlerde örgütlenmiş ideolojik ve finansmanla ilgili olarak KCK yapılanması çerçevesinde bunun bütün bu sürecin nihayetlenmesi ve sona ermesi gerekiyor diyor. Yani özetle İran'daki PJA'da, Suriye'deki SDG ve PYD'yi de kapsıyor bu diyor Ömer Çelik. Ayrıca Özgür Özel de ana muhalefet genel başkanı da bir açıklama yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi terörün ve şiddetin her türlüsünü tarihsel bir tutarlılık içinde reddetmektedir. Partimiz barışın yanındadır. Sürecin bu noktaya gelmesinde emek ve katkıları olan başta rahmetli Sırrı Süreyya Önder olmak üzere tüm siyasilere ve tüm yetkililere teşekkür ediyoruz dedi. Özgür Özel de yapmış olduğu açıklamada. Bu arada DEM Parti'nin heyeti Silah bırakma töreninin ardından, yani bugün saat 18'de Neçirvan Barzani ile görüşeceklerini belirttiler DEM Parti'nin heyeti. Tüm bunlarla beraber süreç devam ediyor. Elbette ki gelişmeleri konuşmaya ve aktarmaya devam edeceğiz ama Donald Trump'ın da dünya basınında konuşulan bir açıklaması var. Bu konudan bağımsız. Donald Trump göreve geldiği günden bu yana ilk kez Rusya ile ilgili sert açıklamalarda bulundu ve Rusya beni hayal kırıklığına uğrattı. Pazartesi günü Rusya hakkında çok önemli bir açıklama yapacağım dedi. Ve bu ifadelerinin ardından gözler Donald Trump'ın yapacağı açıklamaya çevrildi. Bizler de takip edip sizlerle o konuyu da elbette konuşacağız. Gelişmeleri ilerleyen saatlerde de aktaracağız. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.